Evet, bakın burada minimum örnekleri var. Sayıların en küçüğünü buluyor. Dizilerden de dizi de koyulabiliyor içine. Burada sayı da koyulabiliyor. Sayı koyulduğu zaman indise bakıyor herhalde ya da burada bunu sıfır kabul ediyor. Sıfır olduğu için hello'yu baştakini alıyor. Burada da bunu sıfır olduğu için bunu mu alıyor? Bir bakalım. Buradaki mantığını görmemiz gerekiyor. Bu dizi alıyor. Tamam, diziyi anladık. En küçük değeri alıyor diyor. En az iki tane parametre olması gerekiyor dedi. Non-numerikleri, stringleri sıfır alıyor. Fakat string'i alıyor yine en düşük değer olarak. Birden fazla element sıfırsa e, harf olarak küçüğünü alıyor gibi gidiyor. Şimdi bakalım, burada string almış mesela. Burada bakın sıfır var. Bunlardan gidelim. Evet. Örneklerimize geçiyoruz. Burasını kapatıyoruz. Min ve max'a geliyoruz. Minim, minimum ve maksimum numaraları alıyor. Min, minimum sayıyı, minimum değeri bulur. Max ise maksimum değeri bulur. Evet, bunların örneklerine geçiyoruz.